Araba tamir etme oyunu oynayacağız. Oyun çok güzel. İlk başta camları kıracağız. Camlar kırık. Şahin geldi arkadaşlar. Tabi başka arabalar da geliyor. Başka lastikleri falan da şişireceğiz. Tam kanat bu olacak. Benim en sevdiğim kanat bu arkadaşlar. Burası böyle olsun. Burası da böyle olsun. Burası da böyle olsun. Burası da böyle olsun. Tamam. Şimdi burası böyle olsun. Tamam. Güzel olmadı bence ama. Ben fazla beğenmedim bu arabayı. Yapıştırmalı daha güzel oluyor arkadaşlar. Tamam, devam. Buraya geçelim arkadaşlar. Ben buraya bu eklentiler arkadaşlar, bu benim param. Baya bir para geliyor. Ama Tesla da var oyunda ama o da geliyor. Ama çok özel sanmayın, o da birazcık kötü bir araba. Yani kasasını yapamamışlar. Kasasını doldurmuşlar ama yine Tesla'yı da gerçekçi yapmışlar. Bu renkte olsun. Tamam. Ben konuşacağım tabii ki de. Tesla da güzel bir araba. Çok da pahalı. Ama biz oyuna odaklanalım. Başka şeylere odaklamayalım. Plaka küçük bir çizgiyle kocaman oluyor ama yine de boş ver. Burası böyle olsun. Arkadaşlar. Arkadaşlar evet. Baya bir güzel bir oyun. Oyun baya bir güzel olduğunu söylemiştim. Para da geldi hatta. Bu kaplan çizgisini alacağız. Bundan da para geldi. Bir sürü paramız oldu. Belki bir şey alabiliriz arkadaşlar. Para bayağı bir çok olunca bir sürü şey alıyorsunuz. Devam edelim. Polis aramıyorsunuz. Reklam oluyor. Arkadaşlar geri döndüm. Aha bakın Tesla. Ama yeşil yapmışlar. Tesla'ya yapıştırmalar bu olsun. Sonrasında bu olsun savaş. Silahlar. Sonraları en arkasına da bunu koyacağım. Buraya da bu koyacağım. Ve tamam diyelim.